Herkese merhaba sevgili dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. lgs 2024 serimizde bugün 15. bölüme geldik ve bugün ne anlatacağız sevgili arkadaşlar? 5'ten beri gördüğünüz bir konunun üslü halini bugün sizlerle paylaşacağım. Neyi paylaşacağım? Çözümleme. Çözümleme yapacağız. 5'te yaptın, 6'da yaptın, 7'de yaptın sen bu çözümlemeyi 8'de bir daha yapacaksın ama sadece ifadelerimizi 10 tabanında üslü olarak yazacağız ve bu şekliyle ifade edeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Kalemimizi hazırlıyoruz, notlarımızı açıyoruz ve dersimize geçiyoruz sevgili dostlar. Şimdi tanımımızı bir okuyalım. Tanım bize ne diyor? O önemli bir kavram. Ondalık kesirleri rakamların basamak değerlerini kullanarak onun kuvvetlerine göre çözümleyebiliriz. Peki tamam. Bize bir ondalık ifade vermiş. 23,79 bu ifadeyi çözümlememizi istiyor. Arkadaşlar bu ifadeyi çözümleyebilmek için senin önce basamak değerlerini ve basamak kavramlarını biliyor olman lazım. Basamak kavramlarını zaten bilmiyorsan geçmiş olsun. Veya bu zamana kadar nasıl geldin sen bu basamak kavramlarını bilmeden diye sorarım adama. Niye? Birler basamağı, onlar basamağı, onda birler, yüzde birler basamağı. Bu basamak değerleri bilinmesi lazım ki sen çözümleme yapabilesin. Sevgili dostum burada 3 birler basamağı, 2 onlar basamağı. Bak nasıl yazıyoruz? 2 çarpı 10. 2 ile 10'u çarptığın zaman zaten 20 değerini elde edeceksin. Artı 3 çarpı 1. Güzel. Artı 7 çarpı 1 bölü 10. Niye 1 bölü 10? Onda birler basamağı çünkü. Artı 9 çarpı 1 bölü 100. Niye 1 bölü 100? Çünkü yüzde birler basamağı. Zaten şu halini senin bu zamana kadar öğrenmiş ve biliyor olman lazım. Bu sene öğreneceğin ne? Şu kısım. Sana burada verilen 10, 1, 1 bölü 10, 1 bölü 100 ifadelerini üslü biçimde yazacaksın. Biz 10 ifadesini 10 üzeri 1, 1 ifadesini 10 üzeri 0, 1 bölü 10 ifadesini yani onda birler ifadesini 10 üzeri eksi 1, 1 bölü 100 ifadesini yani yüzde birler ifadesini 10 üzeri eksi 2 olarak yazıp ifademizi 2 çarpı 10 üzeri 1 artı 3 çarpı 10 üzeri 0 artı 7 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 9 çarpı 10 üzeri eksi 2 diyerek bitirmiş olacağız arkadaşlar. Çözümleme dediğimiz olay bu. Bize verilmiş ifadeleri çözümlememizi isteyebilir, çözümlenmiş bir ifadeyi ondalık olarak yazmamızı isteyebilir ve sana çok önemli bir bilgi daha vereceğim sevgili dostum. Bu konudan Milli Eğitim bu zamana kadar hep soru sordu. Hep de gelen sorular basit oldu. Milli Eğitim için aslında bu sorular genel anlamıyla bizlerin en çok yapabildiği soru kalıplarıydı. O yüzden sevgili arkadaşlar lütfen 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 bir kez daha tekrar ediyorum. Bu konuyu iyi kavrayıp iyi anlayın. Bir sorumuz garanti olsun, cepte olsun. Geçelim örneklerimize.
Örneklerimizde bizlere diyor ki sevgili arkadaşlar, birinci sorumuzda zaten çok uzun örneklerimiz yok. Aşağıda verilen ondalık gösterimleri 10 sayısının kuvvetlerini kullanarak çözümleyiniz. Hemen başlayalım. Birler, onlar, yüzler. Sana bir basit yöntem göstereyim mi? Birler basamağına 0 yaz, 1 yaz, eksi 1 yaz. Böyle yazdığın zaman üstleri daha kolay ifade edersin. 3 çarpı 10 üzeri 1 artı 4 çarpı 10 üzeri 0 artı 7 çarpı 10 üzeri eksi 1. Bitti, bu kadar. Birler basamağına 0 yaz, eksi 1, eksi 2, eksi 3. Ondalık kısımlarda zaten biliyorsun kuvvetimin negatif olması lazım ki kesirli yazabileyim. 4 çarpı 10 üzeri 0 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu kadar. Ekstra bir şey yok. Hocam biz buraya 1 yazsak, buraya 1 bölü 10, buraya 1 bölü 100, buraya 1 bölü 1000 yazsak böyle öğrendik ya. Hayır dostum, amacımız zaten buradaki verilen ifadeleri 10 tabanında üslü olarak yazabilmek. Bunun için sana bunu öğretiyorum zaten. O yüzden lütfen 10 tabanında yaz. 1 yazma, 1 bölü 10 yazma. Ha, böyle ifadeler göreceksin. Görmen gayet doğal ama biz genel itibariyle ifadelerimizi hep 10 tabanında yazacağız. Diğer örneğimizden devam ediyoruz. Birler basamağına koydum 0'ı, 1, eksi 1, eksi 2, eksi 3. Bak bunlar kuvvetlerim. 2 çarpı 10 üzeri 1 artı 5 çarpı 10 üzeri 0 artı 1 çarpı 10 üzeri eksi 1. Hocam 0 çarpı 10 üzeri eksi 2'yi yazayım mı? Yazma. Sıfırla zaten neyi çarparsan çarp sonucum 0 olacak. Yazmamıza gerek yok. Artı 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 diyoruz ve olayımızı bitiriyoruz. Diğer örneğimden devam ediyorum. 0, 1, 2, eksi 1, eksi 2, eksi 3. Birler basamağına 0 koy. Tam kısımlar zaten pozitif. Virgülün sağında bulunan kısımların negatif üslerimiz. Hemen ifademizi düzenliyoruz. 1 çarpı 10 üzeri 2 artı 6 çarpı 10 üzeri 1 artı 2 çarpı 10 üzeri 0 artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 6 çarpı 10 üzeri eksi 2 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 diyorum. Bu ifadelerin toplamı bana 162 tam 1000'de 364 ifadesini vermiş olacak sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. 0'ı yazdık, 1'i yazdık, eksi 1, eksi 2'yi yazdık. 1 çarpı 10 üzeri 1 artı 6 çarpı 10 üzeri 0 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 3 çarpı, bu nasıl bir artı, hemen düzeltiyoruz. 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 ifademizi çözümlemiş olduk. 0, eksi 1, eksi 2, 4 çarpı 10 üzeri 0 artı 8 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 6 çarpı 10 üzeri eksi 2 diyorum. İfademi tekrar çözümlemiş oldum arkadaşlar. Birinci sorumuzun son iki örneğine geldik. Bunları da tamamlayıp ikinci sorumuza geçip olayımızı yavaş yavaş bitireceğiz arkadaşlar. Birler basamağına 0 koydum. Tam kısımlar biliyorsunuz pozitif. 1, 2, eksi 1, eksi 2, eksi 3'ü yerleştiriyorum. 1 çarpı 10 üzeri 2, 0 olan kısmı yazmıyorum. Çünkü 0'la neyi çarparsan çarp sonucum 0. Artı 5 çarpı 10 üzeri 0 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 1, 0'ı yine yazmıyorum. Çünkü 0 çarpı 10 üzeri eksi 2 dersem sonucum gene 0 olacak. 0 toplamada etkisiz eleman olmasından kaynaklı yazmıyorsun. 7 çarpı 10 üzeri eksi 3 deyip olayımızı bitiriyoruz. Birler basamağına 0'ı koyduk. 1, eksi 1, eksi 2 yerleştiriyorum. 6 çarpı 10 üzeri 1 artı 7 çarpı 10 üzeri 0 artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 diyerek birinci sorumuza ait bütün soruları bitirdik arkadaşlar. Var mı bir zorluk? Yok. Dediğim gibi zaten bunlar bildiğiniz kalıplar. Sadece burada verilen ifadeleri biz onun kuvveti olarak yazıp bu şekliyle çözümleme yapacağız ve buna göre çözümlenmiş ifadeleri hem ondalık hem de çözümlenmiş haline çevirebileceğimizi bilin, bizim için yeterli. Ve geldik ikinci ve son örneğimize. Şimdi arkadaşlar ikinci örneğimize baktığımız zaman bize burada çözümlenmiş halleri verilmiş ifadeler var ve bu ifadeleri bizim ondalık olarak yazmamız isteniyor. Tam kısmını bulmak çok basit. Ondalık kısımda da üsse bakacağız. Dediğim gibi arkadaşım 10 üzeri 2 dediğimiz ifade 100'dür zaten. 6 ile 100'ü çarparsam buradan 600 gelecek. 10 üzeri 1 dediğimiz ifade 10'dur. 3 ile 10'u çarparsam 30 gelecek. 10 üzeri 0 ifadesi 1'dir. 4 ile 1'i çarparsam 4 gelecek. Topla bunları 634 eksi 1 onda birler basamağıdır. Attım virgülümü 7'yi yazdım. 10 üzeri eksi 2 yüzde birler basamağıdır. Yazdım 8'i 634,78. Bu bitti. Başka hiçbir şey yok. 10 üzeri 1 10 demektir sevgili dostum. 4 ile çarparsam buradan 40 gelecek. Başka bir ifadem yok tam kısım için. 40 virgül 10 üzeri eksi 1 onda birler basamağı. Sayımız ne? 9. 9'u yazdık. 10 üzeri eksi 2 var mı? Yok. Yoksa 0. Hemen 0'ı yerleştiriyorum. 10 üzeri eksi 3'ümüz de 7. O zaman 40,907 bizim için ondalık halidir bu ifademizin. Geldik 3. örneğimize. 10 üzeri 2 100 demektir. 5 ile çarptık 500'ü elde etmiş olduk. 10 üzeri 0 1 demektir. 9 ile çarptık 9 elde ettik. Topla 509 attık virgülümüzü 10 üzeri eksi 1 yok. Yoksa 0'ı yazıyoruz. 10 üzeri eksi 2'miz 5. 5'i yazdık. 10 üzeri eksi 3'ümüz 6. 6'yı yazdık. 509,056 bu ifademizin çözümüdür sevgili arkadaşlar. 10 üzeri 3 aman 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 1000 6 ile çarptığım zaman burada elde edeceğim cevap 6000. Başka bakıyorum. Tam kısmında yazacak bir üslü çözümlenmiş hali yok. O zaman 6000 virgül 10 üzeri eksi 1'imiz 2. Onda birler basamağımız 2. 10 üzeri eksi 2'miz 3. Yüzde birler basamağımız 3. 6000,23 ifadesi bize verilen bu ifadenin ondalık biçimidir arkadaşlar. Ve bitirmiş olduk. Dediğim gibi Çok uzun bir ders videosu olmayacağını, zaten bildiğiniz bir kavramı sadece onun kuvveti üstü olarak yazmamız gerektiğini ifade ettik arkadaşlar. Bu soru Milli Eğitim'in sevdiği bir konudur. Bu kazanım Milli Eğitim'in çok önemsediği bir kazanımdır. Soru sormayı sever buradan Milli Eğitim. Çözümleme bizim için önemli. Lütfen lütfen bu konuyu iyi bir şekilde kavrayın ve bol bol örnek çözün, sorular çözün sevgili arkadaşlar. Ve ders videomuzu bitiriyoruz. Videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyor. Klasik selamımızı da verip bir başka ders videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın sevgili arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.